Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Azerbaycan'da resmi ziyarette bulunuyor. Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva Ramazan ayının başlaması vesilesiyle paylaşımda bulundu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile Baykar Şirketi arasında işbirliği anlaşması imzalandı. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev Azerbaycan'da resmi ziyarette bulunuyor. Havalimanında karşılamanın ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev'le mehdut sayıda görüşmesi gerçekleştirildi. sekiz Mart'ta Bakü'de çeşitliliğin korunması iki bin yirmi dörtte İslamofobi ile mücadele konulu iki günlük uluslararası bilimsel konferans düzenlendi. Konferansın sonunda katılımcılar ortak bir bildiri kabul etti. Konferans on beş Mart Uluslararası İslamofobi ile Mücadele Günü'ne adandı ve Bakü Uluslararası Çok Kültürlülük Merkezi, Uluslararası İlişkiler Analiz Merkezi, G yirmi Dinler Arası Diyalog Forumu ve Bakü Girişim Grubu tarafından ortaklaşa düzenlendi. Konferansta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in katılımcılara hitabı, İslam İşbirliği Teşkilatı Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Yusuf Aldobay ve G yirmi Dinler Arası Diyalog Forumu Başkanı Profesör Kol Durham'ın konuşmaları dinlendi. Ne yazık ki kendilerini demokratik olarak adlandıran bazı batılı kurumlarda İslam karşıtı faaliyetler yürütüyor. Bu görüş Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Bakü'de düzenlenen Çeşitliliğin Korunması iki bin yirmi dörtte İslamofobi ile Mücadele konulu uluslararası konferansın katılımcılarına yazdığı mektupta yer aldı. Mektupta bugün Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin İslamofobiyi teşvik eden ve bu ideolojiye dayalı siyaset yürüten platformlar haline geldiği belirtildi. Mevcut olumsuz eğilimlerin bazı küresel medya kuruluşlarının faaliyetlerine de yansıtıldığı kaydedildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Mehriban Aliyeva sosyal medya hesabında Ramazan ayının başlaması vesilesiyle paylaşımda bulundu. Paylaşımda şöyle geçiyor. Mübarek Ramazan ayı kalplerde temiz duygular ve iyi niyet uyandırsın. Her ocağa rızık ve bereket, herkesin ailesine sağlık, neşe, mutluluk ve huzur getirsin. Yüce Allah dualarınızı ve tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Belirtelim ki bugün Azerbaycan'da Ramazan ayı başladı. on bir ayın sultanı Ramazan ayını bir kere daha yaşamanın mutluluğu içindeyiz.
Ramazan rahmet ve bağışlanma ayıdır. Bu mübarek ay oruç ibadetinin yanı sıra yardımlaşma ve dayanışma duygusunu da ön plana çıkarmaktadır. Modern Kazakistan-Azerbaycan ilişkileri yükselen bir çizgide gelişiyor. Bu Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev tarafından Azerbaycan'a resmi ziyareti öncesinde Azerbaycan gazetesine verdiği röportajında söylendi. Kazakistan Cumhurbaşkanı ilişkilerimizin başarılı bir şekilde gelişmesinin temelinin her şeyden önce halklarımız arasında yüzyıllardır süren kardeşlik ilişkileri, devletlerimiz arasında uzun vadeli faydalı işbirlikleri ve uluslararası alanda karşılıklı destek olduğunu kaydetti. Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev röportajında Karabağ'ın dinamik bir şekilde canlandığını ve bu bölgede büyük inşaat çalışmalarının yapıldığını söyledi. Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev, Kazak şirketlerinin Karabağ'ın yeniden canlandırılması sürecine katılmakla ilgilendiğini vurgulayarak ortak çabalar sonucunda Karabağ'ın gelişeceğini ve Azerbaycan'ın imar politikasına örnek olacağını söyledi. Azerbaycan ve Pakistan halkları arasında eşsiz dostluk bağları bulunmaktadır. Bu ifadeleri Pakistan Başbakanı olarak yeniden seçilen Şahbaz Şerif X hesabında yazdı. Şahbaz Şerif tebriklerden dolayı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e teşekkür etti. Azerbaycan, Ermenistan'ın işgali altındaki köylerin geri verilmesini talep ediyor. Azerbaycan-Ermenistan Sınır Belirleme Komisyonu İş Başkanı, Azerbaycan Başbakan Yardımcısı Şahin Mustafayev'in ofisinden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada komisyonların bugüne kadar yedi kez bir araya geldiği, gelinen aşamada sınır belirleme için düzenleyici ve yasal çerçevenin oluşturulmasına yönelik çalışmalar yapıldığı belirtildi. Son dönemde Ermenistan medyasında Azerbaycan'ın Ermenistan'ın otuz bir köyüne ait arazileri işgal altında tuttuğuna dair yanlış haberlerin yayıldığı hatırlatılan açıklamada, sınırlar belirlenene kadar Ermenistan'ın otuz bir köyüne ait arazilerin işgal altında tutulduğunu söylemek tamamen asılsızdır ifadesi kullanıldı. Açıklamada Ermenistan'ın işgali altında bulunan ve eksklav olmayan dört köy tartışmasız Azerbaycan'a aittir ve derhal geri verilmelidir. Ermenistan'ın işgali altında bulunan dört eksklav köyün geri verilmesi konusu sınırları belirleme süreci kapsamında çözülecektir ifadeleri yer aldı. Azerbaycan ve Türkiye Dışişleri Bakanlıkları arasındaki bir sonraki konsolosluk istişareleri Bakü'de yapıldı. İstişareler kapsamında toplantı Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Yalçın Rafiyev ve Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Serim'in katılımıyla gerçekleştirildi.
Toplantıda Azerbaycan'la Türkiye arasında ulaştırma ve ticaret alanlarında işbirliği imkanları hakkında görüş alışverişinde bulunuldu ve işbirliğinin uluslararası kuruluşlar çerçevesinde sürdürülmesinin önemine dikkat çekildi. Konsolosluk alanındaki son yenilikler hakkında bilgi alışverişinde bulunan taraflar, Azerbaycan'la Türkiye arasında eğitim, göç ve diğer alanlarda ilişkilerin güçlendirilmesinin önemine de vurgu yaptı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ile Baykar şirketi arasında ortak araştırma, geliştirme ve üretime yönelik işbirliği sözleşmesi imzalandı. Bu Baykar şirketinin X hesabında paylaşıldı. Anlaşmanın her iki ülkeye de fayda sağlayacağı belirtildi. Azerbaycan ve Kazakistan büyük bölgesel projeler hayata geçiriyor. Bu görüşleri Kazakistan'ın Bakü Büyükelçisi Alin Bayel, Kazakistan-Azerbaycan İş Konseyi'nin ikinci toplantısında dile getirdi. Ona göre iki ülke arasında ticaret cirosunun daha da artma potansiyeli mevcut. Alim Bayel, İş Konseyi'nin faaliyetlerinin hem büyük hem de orta ölçekli işletmeleri kapsayacak şekilde genişletilmesi gerektiğini söyledi. Çeşitliliğin korunması iki bin yirmi dörtte İslamofobi ile mücadele konulu uluslararası konferansın katılımcıları Şuşa şehrini ziyaret etti. Misafirlere şehrin zengin tarihi hakkında bilgi verildi. Konferansın katılımcıları Şuşa şehrinin restorasyonu ve tarihi görünümüne kavuşturulması yönünde yürütülen çalışmalarla tanıştı. Şehrin işgali sırasında Ermenilerin yaptığı vandalizm eylemleri hakkında bilgi verildi. Şuşa şehri Azerbaycan, Türk ve İslam dünyasının kültür başkenti konulu fotoğraf sergisi Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da açıldı. Şehrin Merkez Sanat Galerisi'nde düzenlenen sergide Şuşa şehrinin gizemli doğası, kadim tarihi ve kültürel incileri yüceltildi. Fotoğraf sergisinin resmi açılışında konuşan Azerbaycan'ın Sofya Büyükelçisi Hüseyin Hüseynov, kültürümüzün beşiği sayılan Şuşa'nın halkımızın hayatında çok değerli bir yere sahip olduğunu vurguladı. Serginin açılışına Bulgaristan'ın üst düzey yetkilileri, bu ülkede akredite diplomatik misyon başkanları ve medya temsilcileri katıldı. Romanya ve Moldova Cumhuriyetlerinin Ulusal Bahar Günü, kadim bir geçmişi olan Martişor Bayramı Azerbaycan Ulusal Halı Müzesi'nde kutlandı. Etkinlikte konuşan Müze Müdür Vekili Mira Mehmet Hanova, Moldova'nın Bakü Büyükelçisi Alexander Yesaulenko ve Romanya'nın Bakü Büyükelçisi Vasile Suare konuklara baharın müjdecisi Marteşör Şöleni hakkında bilgi verdi. Benzer geleneklere sahip olan Marteşor ve Nevruz bayramlarının ülkelerimize başarı, mutluluk ve neşe getireceğine inandıkları ifade edildi. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimizi dinlediniz.